Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlere bugünkü videoda T Y T kampından bahsetmek istiyorum. T Y T kampımız şöyle olacak. on günde, on gün içerisinde T Y T'yi tam anlamıyla bitiriyoruz. Eğer sıfır bir öğrenciysen sıfırdan beş nete veya altı nete çıktığını zaten dersler sonunda kendin göreceksin. Garantisini de veriyoruz. Yani altı net, beş net, altı netlerde gezeceksen E, gezeceksin. Eğer ki birazcık altyapın varsa yüzde doksan altıda altıyı yaptırır hale getireceğiz sizlere. Güzel bir şekilde on gün içerisinde e, günde dört saat veya beş saat, o da konunun yetişip yetişmemesine bağlı olarak arttırabiliriz, azaltabiliriz şeklinde derslerimizi yapacağız. Mutlaka her konuyla alakalı mutlaka soru çözeceğim. Özellikle mesela kalıtım konusundan veya ekoloji konusundan veya işte efendim temel bileşenlerden, bunlardan bir tık daha fazla soru çözeceğiz. Hani diğerlerinden çözeceğiz ama bunlardan bir tık daha fazla çözeceğiz. Tam anlamıyla kafaya sokacağız. P D F konu anlatımlarını göndereceğiz. P D F soruları göndereceğiz. Sizinle güzel bir şekilde on gün içerisinde T Y T'yi tam anlamıyla bitirmiş olacağız. Sıfırdan başlayanlar için on numara bir E, zaten yani konuyu an, konuyu pekiştireceksiniz. Çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. altıda beş, altıda altı hale geleceksiniz. Eğer T Y T'yi bitirmişseniz de e, sizler için çok güzel bir T Y T tekrarı olacak. Derslerin videolarını mutlaka çekeceğiz arkadaşlar. Bu videoları sizlere özelden göndereceğiz. Yani sadece siz izleyebileceksiniz. Ve hani böylece ders kaybı kesinlikle olmayacak. E, dersimizin yani konularımızın ilk iki günü ücretsiz arkadaşlar. Tamam mı? İlk iki gün derslerimize istediğiniz derse girebilirsiniz. Ee, aynı zamanda hatta o ilk iki günü YouTube'dan canlı yayın şeklinde de yapmayı düşünüyorum. Ee, bakarsınız, girersiniz, derslere güzel bir şekilde girin. Bakın faydasını göreceğine inanıyorsanız derslere devam edebilirsiniz. Eğer kampımıza katılmak istiyorsanız e, Sen Anlat Hocam Instagram hesabından bizlere yazabilirsiniz. Aynı zamanda eğer ki eğer ki Instagram kullanmıyorsanız da sen anlat hocam sıfır at gmail nokta com'dan bizlere mail atabilirsiniz. Kampımız ücretli arkadaşlar. Baştan söyleyelim, kampımız ücretli ama ücretleri inanın sizi yormayacak şekilde, yani değecek şekilde ücretli olacak. Zaten görürsünüz. O ücret kısmında Sen Anlat Hocam eğer Instagram'dan yazarsanız veya mail atarsanız ücret konusunda sizlere ileteceğim çocuklar. Ama emin olun sizleri çok üzecek bir miktar değil. Bunu da baştan söylüyorum, tamam mı? Kampımız yirmi altı Ocak'ta başlayacak. beş Şubat'ta bitireceğiz, tamam mı? Tamamıyla şu sizin izin döneminize denk getiriyorum ki rahat bir şekilde günde dört saat beş saat şeklinde dersimizi yapalım. Derslere saat iki gibi başlayacağım. iki buçuk olabilir, üç olabilir. O şekilde ayarlayacağım. dört saat kırk dakika ders, on dakika mola şeklinde dört saat dersimizi yapacağız. Kampımıza daha önceden katılanlar veya eğer hiç girmediyseniz kampımıza, kamp videolarım var. Birkaç tane çektiğimiz. E, onlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da şey alabilirsiniz. Ee, şöyle bakarak nasıl olduğu hakkında bilgi alıp öyle de gelebilirsiniz. Hadi bakalım gençler, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.